Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile tekrar beraberiz. Malum kanalımızın adı Daldan Dala. İçeriklerimizde de sürekli daldan dala atlıyoruz. Bugün de atlayacağımızın dalın adı YDS. YDS'ye nasıl çalıştım, nasıl 90 aldım? Bununla ilgili tecrübelerimi mümkün mertebe paylaşmaya çalışacağım. Şimdi malum YDS sınavına kısa bir süre kaldı. Bir ay gibi bir süre var. Bundan dolayı mümkün mertebe özet bir halde anlatmaya çalışacağım. Neler yapmamız gerekiyor, neler yapmamamız gerekiyor. Bunların hepsini anlatacağız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu YDS çalışma sürecinde tavsiye edeceğim ve benim uyguladığım en önemli yöntem gazete okumakta. Size de bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Tabi gazetenin yanında hikaye kitaplarının da ciddi faydası olur. Dergi, bilimsel makaleler, bu tür şeyleri de okuyabilirsiniz. Bunlardan amaç netice itibariyle bir şekilde sizi okumaya teşvik edecek bir yöntem seçip mümkün mertebe paragraf okumak. Yapmamamız gereken şeyler ise gramer çalışmak uzun süre mesela. Bu yanlış fazla yapıyorlar. YDS çalışanları görüyorum. Sürekli gramer kitaplarına çalışıyorlar. Gramerin içerisine boğuluyorlar. Bununla beraber test çözme ya da sınav taktikleri vesaire, bu tür şeylere de çalışmanın size hiçbir faydası olmaz. Bu tür yöntemlerle fazla ilerlenemez ki tecrübeler de zaten bunu gösteriyor. Şimdi bu süreçte İngilizce öğrenmek için bu bahsettiğimiz yöntemleri yapmalıyız dediklerimizi neden yapmalıyız, yapmamalıyız dediklerimizi neden yapmamalıyız? Bunları hızlıca anlatmaya çalışıp en sonda neticede bir sınava giriyoruz. Bu sınavda zaman nasıl değerlendirilir? Şekil itibariyle sınava nasıl adapte olabiliriz, başarılı olabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle en önemli şey gazete okumak dedik. Bunun sebebi şu. Dil neticede aslında en basit haliyle binlerce kelimeyi ezberleme sürecidir. Burada binlerce kelime ezberleriz. Ezberin en önemli şartlarından bir tanesi de tekrardır. Biz gazete veya herhangi bir makale yazı okuduğumuzda diyelim ki 150 bir iki sayfa okuduk, 150-300 kelime. Burada 5-10 tane yeni kelime öğrendiysek diğer 130-140 tane kelimeyi de biliyorduk demek ki, tekrar etmiş oluyoruz. Böylece onlar da kalıcı bir hale gelmiş oluyor. Böylece dil öğrenme sürecinde en büyük sorunlardan bir tanesi olan öğrenilmiş kelimelerin unutulmasının önüne geçiliyor. Tam tersine bunlar sürekli tekrarlanıp kalıcı bir hale getiriliyor.
Peki makale hikaye kitapları da varken neden en önemlisi gazete? Şimdi YDS sınavına daha önce girmiş kişiler fark etmişlerdir. YDS'de özellikle paragraf sorularında birçok değişik alandan paragraflar geliyor. Bunlar psikolojiyle ilgili olabiliyor, tıpla ilgili olabiliyor, sporla ilgili olabiliyor, siyasetle ilgili olabiliyor. Hatta günlük hayatta karşımıza çıkmayacak birçok yerden de sorular gelebiliyor. Dolayısıyla bu tür paragrafları anlayabilmek için bunlarla ilgili kelimeleri de bilmek lazım. Şimdi gazetenin ekonomi sayfası var, politika sayfası var, spor sayfası var. Biz bir gazeteyi alıp baştan sona bitirdiğimizde bunların hepsini görmüş, öğrenmiş oluyoruz ve bunlara vakıf oluyoruz. Bundan dolayı gazeteyi bitirmek önemli. Tabii işte gazete okurken de altını çizdik, bitirmemiz gerekiyor. Yani bir gazeteyi aldınız, ilgi alanınızı çeken yerleri bitirdiniz. Daha sonra gazeteyi at bir kenara, yeni bir gazete al değil. Hatta her gün gazeteye para vermenize de gerek yok. Bir gazeteyi alın, 2-3 günde baştan sona bitirin ki her konuyla ilgili kelimeleri öğrenmiş olalım. Tabii ille de gazete okuyamam diyorsanız dergi, hikaye kitapları falan da okuyabilirsiniz. Çünkü ben İngilizcenin temellerini hikayeyle attım aslında. Gazeteyle sonradan tanıştım ve gazeteyle de devam ettim. Şimdi bununla beraber şöyle notlara da not aldım, onlara göz atıyorum. Neler yapmamalıyız dedik. Gramer, test ve sınav taktikleri. Şimdi gramer dil öğrenme sürecinde bence bu işin binde biri falan. Dolayısıyla siz sürekli paragraflar, yazılar okuduğunuz zaman İngilizceye aşina oluyorsunuz ve diyelim ki sorunun bir tanesinde 5 seçenek verdi. Bir tanesi gramer açısından hatalı. Siz bunu okuduğunuzda grameri bilmeseniz bile orada bir gariplik olduğunu anlam itibariyle seziyorsunuz. Tecrübelerden dolayı ve hatalı olduğunu anlıyorsunuz. Ama bu demek değil ki grameri bilmeyin. Evet, grameri bilin ama gramere siz sürekli okuyarak birçok kelime ezberledikten sonra son bir ay içerisinde ya da son 15 gün içerisinde 2-3 gün ayırarak öğrenebilirsiniz. Ezberleyeceğiniz 3-5 tane tense var ve bunların basit kuralları var. Dolayısıyla kesinlikle ama kesinlikle maksimum bir hafta, bir haftadan daha fazla asla ama asla gramere zaman ayrılmamalı. Ben kendi ayırdığım zamanı söyleyeyim. Sınavdan önce gramere sadece yarım gün ayırdım. Yani yarım gün içerisinde zaten evvelden aşinaydım. Bir göz attım ve bu şekilde sınava girdim. Dolayısıyla gramere boğulmayın. Test çözmeyin. Test burada işe yaramaz. Çünkü bu bir sayısal ya da üniversitedeki diğer dersler gibi değil. Ezber bu bir dil. Test çözerek ezber işler yapılmaz. Ve test size sadece vakit kaybettirir. O yüzden kesinlikle testlerden uzak durmanızı tavsiye ederim. Tabii son zamanlarda çözmeniz gerekecek, onu da anlatacağım. Ama ilk başta dil öğrenmeniz, sonra sınava hazırlanmanız gerekiyor şekil itibariyle sınavın şekline. Dili öğrendikten sonra zaten sınavı yaparsınız. O yüzden diyelim 3 aylık bir çalışma süresi ayarladınız YDS için. Bunun son bir ayında testlere başlamanız sizin için yeterli olacaktır. Bunlar dışında sınav taktikleri diye bir şey var. Bunları görüyoruz böyle YouTube'da falan birçok saçma sapan videolar var bununla ilgili. İşte soru şöyle başlıyorsa böyle, böyle başlıyorsa böyle. Bu soruları hazırlayan insanlar da dil bilmeden bu taktiklerle kimse geçmesin diye zaten gerekli tedbirleri alıyorlar. Bunlarla ilgili yanılırsınız, böyle bir şey de olamaz. Dille ilgili bir sınav yani taktiklerle falan yol yürümez, yürünmez. Ki bu tür taktiklerle iş yapmaya çalışan, kestirmeden hedefe A'ya, B'ye ya da C'ye ulaşmaya çalışanlar da ulaşamazlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Tecrübeler de bunu gösteriyor zaten. Şimdi bu işte bahsettiğimiz yapmamız gereken gazete okuma falan, bunları yapıp yapmamamız gerekenlerden de uzak durduktan sonra şimdi biz netice itibariyle <clears throat> dili öğreniyoruz ama bir sınava giriyoruz. Bu sınava da şekil itibariyle de hazırlanmamız gerekiyor. Nedir şekil itibariyle? Orada soruların bir sorulma şekli var. Çeşitleri var. Bunlara aşina olmamız gerekiyor. Yani sınavın antrenmanını yapmamız gerekiyor. Bunun için de benim size tavsiye edeceğim süre bir aydır. Mesela 3 ay çalışıyorsanız son bir ay onda rastgele test kitaplarından değil, önceki çıkmış soruları alıp bunları çözmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde sınava da aşina olmuş olursunuz. Şimdi bir de testleri çözerken nelere dikkat edilmesi gerektiğine özetle değineyim. Şimdi öncelikle yapamadığım soruda fazla vakit kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü bu bir ezber, sayısal bir konu falan değil. Bir soruyu bilmiyorsanız orada vakit kaybetseniz bile, yani 5 dakikada bekleseniz, 10 dakikada ya da 1 saatte bekleseniz muhtemelen yapamayacaksınız. O yüzden orada durmanın anlamı yok. Bir diğer sebebi de orada durduğunuz sürece henüz hiç göz atmadığınız, çözebilme ihtimalinizin olduğu sorular sizi beklediği için o da size bir stres oluşturur. Dolayısıyla çözemezsiniz. Ama onu işaretleyip hepsine göz attıktan sonra tekrar dönerseniz rahat bir zihinle o soruyu çözme ihtimaliniz tekrar var.
Bununla beraber arkadaşlar soru metnini okuduktan sonra seçeneklere geçince basit bir kural bu, lise ve üniversiteden de bildiğimiz seçenekleri eleyerek gidin. Kesin yanlış bildiklerinizin üzerini çizin ki tekrar başa geldiğinizde o seçeneklerle tekrar zihniniz yorulmasın. Daha sonra tüm seçeneklere mutlaka göz atın. Diyelim soru metnini okudunuz. A şıkkına geldiniz. A kesin doğru dediniz. İşaretlemeyin. Mutlaka diğer 3 şıkka da göz atın. Çünkü diğer 3 şık içerisinde de A bu daha doğruymuş, A doğru değilmiş dedirtebilecek şıklar olabilir. O yüzden bir prensip olarak hepsine göz atmanızda fayda var. Şimdi arkadaşlar paragraf soruları da zihni yorduğu için bunlarla ilgili benim özel bir taktiğimdir. 5-10 saniye ara vermenizi tavsiye ediyorum. Gözlerinizi dinlendirin. Şöyle bir sağa sola bakın biraz. Daha sonra diğerine geçin. Çünkü paragraf kısa bir süre içerisinde zihne belli bir miktar bilgi yüklüyor. Zihni oradan sıyırıp diğer paragrafa geçebilmek için 5-10 saniye ara vermenizi tavsiye ederim. Tense sorularında, yani zaman sorularında zaman ifade eden işte yesterday, today ve benzeri kelimeler önem arz ediyor. Bunlara özellikle dikkat edin. Şimdi bir de boşluklara kelime yerleştirme soruları var. Paragraf veriyorlar. Bazı yerler boş oluyor. Buralara kelimeleri yerleştiriyorsunuz. Bu sorularda da yapılan en büyük hata baştan sona bir kere bitirmeye çalışıp sonra ikincide kelime yerleştirilmeye çalışıyor. Bunun hiçbir faydası olmaz. Ayrıca ciddi vakit kaybettirir. Bunlarda da kesinlikle başından beri kelimeleri yerleştire yerleştire gidin. Bu şekilde paragrafı ilk bitirdiğinizde de soruyu da bitirmiş olursunuz. Yapabildiğiniz yerleri yaparsınız. Yapamadığınız yerleri işaretleyin. Daha sonra tekrar başa döndüğünüzde bunlara da göz atarsınız. Bir de arkadaşlar benim kendi tecrübelerimden uyguladığım şöyle bir şey var. Sınav bitiyor, sınavdan çıkıyoruz. Kesin emin olduğumuz bir sorunun cevabı yanlış oluyor. Ya diyoruz o cevap kesinlikle doğruydu. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sınavda bu tür sorularda bizden doğru olanı istemiyor. Yani sınav bize doğru olanı sormuyor ki biz doğru gördüğümüzü işaretliyoruz. Bize paragrafa göre doğru olanı soruyor. Yani A şıkkında 2 kere 2 4 diyebilir. B'de 3 kere 3 9 diyebilir. Bunların hepsi doğru. Evet doğru. Ama paragrafta hangisinden bahsetmişse, paragrafta 3 kere 3 9'dan bahsetmişse doğru cevap budur. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani paragrafın istediği doğruyu, bahsettiği doğruyu veya şıklar içerisinde en doğru olan hangisi onu bulmamız gerekiyor. Bu tür sorularda da bu yanıltıcı olabiliyor.
Mümkün mertebe süre kısa olsun diye hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Benim söyleyeceklerim, tecrübelerim neticesinde elde ettiğim notlar bu şekilde. Bunları bir kenara not etmiştim. İnsan zamanla unutuyor. Arada bir göz atmak amacıyla. İşte gün geldi böyle bir YouTube videosu içinde bunları değerlendirdim. Ve bunları size aktardım. Kendi girdiğim YDS'den aldığım belgeyi de videonun herhangi bir yerinde paylaşacağım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydası olur. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bu tür videoların devamını gelmesi için de abone olup beğeni yaparsanız memnun olurum. Hepinize şimdiden teşekkürler.